Yırttım. Şimdi Seleç hissesine bakalım arkadaşlar. Like'larımıza da bakalım. 472 maşallah. 500'e tamamlarsınız değil mi arkadaşlar? 500'e tamamlarsınız diye düşünüyorum. Evet, az kalmış. Teşekkür ederim. Peki Seleç hissesinde ne görünüyor arkadaşlar? Demişiz ki yukarıda 16.70'i var. Kıramazsa 13 lirada desteği var. Kırması halinde 20 liraya gidebilir. Hatta 23 lira demişiz. Kıramazsa aşağının önlemini alın demişiz ama. Öyle demişiz. Şimdi bir bakalım kırmış mı kıramamış mı, neler olmuş. Hedefi varmış hissenin. Yukarıda hedefi varmış. Hiç bilmiyorum. Birlikte bakacağız. Şimdi evet. Hedef görmüş bu ya 20 lirada. Aşağının önlemini almak lazım. Demek ki daha sonra yukarıya gidecekmiş arkadaşlar bu. 20 gün önce de bakmışız. Evet. Aşağıda bakın kaça kadar geliyor demişiz. İşte diyoruz arkadaşlar geliyor. Bakın 13 lira. Bakın 13 lira desteği var demişiz. Şu anda kaç? 13 liraya gelmek üzere. Bak az kalmış. Az kalmış. Geliyor. Otobüs yolda geliyor arkadaşlar. Otobüs yolda geliyor. Şimdi burada kötü seviyeleri var yalnız. Bir teminat seviyeleri. O teminatı da unutmamak lazım. Manipüle vesaire endeksle alakalı bir problemde gelebileceği kötü yerleri de daha da varmış. %23'e kadar. Zaten arkadaşlar 10 liraya kadar gelebilirmiş bu hisse. 10 lira ve 9,5 teminat lazımmış buraya. Yani konu bu şekilde. Yukarıda 16.70'i kırarsa tepki yükselişiyle 20 yapabilirmiş ama 16.70'leri görmemiş bile. Aşağının önlemini almak lazım. Zaten aşağıya çok yazmışsam ben var bir şey yani. Aşağıya çok yazmışım arkadaşlar. Evet. Tepki yükselişi yapabilir. Tepki yükselişi her yerden yapabilir. Ama nereye kadar yapabilir? İşte bir bakalım, ona bir bakalım. Yani belli zaten tepki yükselişi yapabileceği yerde. Hemen şöyle bir göz atalım. Performansına bakacağız. Başka bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Trendi belli bu hissenin. Evet, zayıf. Aşağıda desteğin önlemini almak lazım. Zayıf şu anda. Of of of. Ne çizmişiz biz buna? Aslında ben bu kadar çizmedim de bu herhalde birkaç çizim birlikte birleşmiş görünüyor. Silelim şunları. Evet arkadaşlar, dolar bazında baktığım zaman yine aşağıda gelebileceği hala kötü seviyeleri olabilir diyor. Aşağının önlemini almak lazım. Ya arkadaşlar aşağıyı düşünün siz. Yukarıya bakmayın. Aşağı bakın, aşağı. Önce zarar etmemeyi öğrenin ya. Hemen kar alacağım. Hemen alayım da gitsin hisse. Öyle bir şeydesiniz ki yani yukarılara bakıyorsunuz hep. Hep gözünüz yukarıda, hissenin gideceği yerde. Hiç geleceği yerlere bakmıyorsunuz. Önce geleceği yerden bir temin edip daha sonra yukarısını düşünseniz daha sağlıklı olur. Bu hisse şu anda arkadaşlar baskı da olabilir, manipüle de olabilir, endeksle alakalı da bir problem olabilir. Hala gelebileceği %10'u ve akabinde %20'ye kadar bir seviyesi var. Evet, daha önce söylemişiz. Burası güçlü destek. Bence buraların önlemi alınır. %10'da tepki yükselişi yapabilir. Tepki yükselişi yaparsa Her zaman yapabilir o tepki yükselişi. Her an beklenebilir. %10 aşağısı %10 yukarısı bakın %10, %8, %9, %10'dur orası. %10'dur. Akabinde %20 de yukarısı var. Yani hisse %20 aşağı bakıyor, %20 yukarıya bakıyor. Ama şu anda performansı zayıf. Bak %20 de yukarısı diyor. Biz ne yapacağız? Yukarıyı değil. Biz önce aşağıyı düşüneceğiz. Biz küçük yatırımcıyız arkadaşlar. Bizim gözümüzün bir kere mütevazı olmamız lazım. Küçük düşen yerlere, yani hani armut ağacını silkelersin, armut yere düşer ya. O düşenleri alacağız işte. Biz ağaca çıkıp riske giremeyiz. Düşersek çünkü sıkıntı. Evet. Biz ağacı sallarız, ağaçtakileri yerlere düşürmeye çalışırız. Yani demek istediğim o arkadaşlar. %10 15 lira ve %20 16'lar. 16'lar görünüyor. Evet, şu anda son durum bu. 16'lar. Evet, şu 20 görünmüyor arkadaşlar. 20 görünmüyor. Şu anda görünmüyor. Olabilir mi? Bakarız ona. Şimdi ben gördüğüm bu 15 ve 16 küsürler görünüyor işte. 15.50, 16.50. Burada dirençleri var. Aşağının önlemini almak lazım. Tepki yükselişleri, trendi vesaire bu arkadaşlar. 10 liraya kadar da teminat ayrılsa fena olmaz. Burada da destek yapmış. Burada da desteği varmış. Burada da destek yapmış. Tepki alımını burada da yapabilir. Yapabilir arkadaşlar. Ama otobüsün yönü aşağı. Aşağı ayrancı. Dikkatli olmak lazım. Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi de. Bakın bunlar tepki yükselişi. Bunlar sizin şey olarak algılamayın. Hani bazı hisseler tepki yükselişi yapıyor. Aa hocam hani aşağı geliyordu. Ya aşağı geliyor da tepki yükselişi yapıyor. Akıllı ol ya. Akıllı ol, tepki yükselişi yapıyor. Daha hala dibi görmemiş hisse. Varış durağına gelmemiş daha. Tepki yükselişi yapıyor. Senin gibilerini kandırıyor. Yani gel gel yapıyorlar diyorlar işte, gel gel işte, gel gel. Gel gel diyor, veriyor mala sana. Ondan sonra getiriyor aşağı yani. Evet. Dikkatli olmak lazım. Hedef görmüş çünkü hisse. Görmemiş olsa tamam diyeceğim. Şimdi aşağının önlemini alırsın. Daha sonra yukarıyı o şartlarda beklersin diyelim ve geçelim arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın önce aşağıya bakın arkadaşlar. Gözünüz yükseklerde değil yerlerde olsun, yerlerde. Önce alırken kazanmaya bakın. Önce alırken kazanmaya şey yapın, odaklanın. Ondan sonra malı uygun fiyattan al. Sen üstüne düşen görevini bir yap hele. Yap hele. Öyle mal almakla işte yok 10.000 not alıyorum iki tıka basmakla üstüne düşen görevini yapmış olmuyorsun. Sen bir kere sabredip dip seviyeden beklemen gerekiyor. Yani alacağın hisseyi önce sabredip dip seviyelerden bir temin edeceksin. Onun için de bir emek gerekiyor. Emek. Emek bu işte. Emeksiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Borsada da yok. Borsadaki emek ne arkadaşlar? Sabretmek. Bu. Evet. Bunu yapmıyorsan emek vermiş sayılmazsın. Öyle hisse almakla olmuyor işler. Peki geçiyorum arkadaşlar. Evet. Hisseyi aldım, iş bitti. Aa, ne hala. Herkes alsın kazansın o zaman. Değil mi yani? Herkes alır kazanır o zaman. Hisse almayı bilen parasını kazanır o zaman. Evet. Hani nerede emek? Nerede mücadele? Hiç. Hiçbir şey yok. Nerede strateji? O da yok. Yani.
Peki arkadaşlar ben yoruldum. Bugünlük bu kadar olsun mu? Yarın devam etsek. Ne dersiniz? <laughs> İnanın devam etmek istiyorum da biraz yoruldum. 2 saati de geçtik şimdi. Bakın bugün cuma akşamı, yarın cumartesi ve pazar. 2 gün daha var önümüzde. 2 gün daha var. Dur bak bir <laughs> tane yazı buldum. Ne demiş? Bir dakika. Bir dakika ne demiş? Ne demiş ya? Dolar el alemin parası. Helal olsun size hocam. Gerçekten helal. El alemin ipiyle derler. Evet. Seni dur şeye koyacağım. Mesajını sabitleyeceğim. Helal olsun. Evet. Dolar hayır arkadaşlar. El alemin parasıyla iş yaparsan öyle olur yani. 7.35'leri görürsün. Evet. Peki yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bu arada like'larınız için de çok teşekkür ederim. 500 olmamış ama yine de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz 500 yaparsınız onu. İnanıyorum. Yarın arkadaşlar cumartesi ve pazar hisselerinize bakacağım. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Yayını sona erdireceğim ama yayın birazcık daha devam edecek. Orada siz yayında bakamadığım arkadaşlar varsa hisselerini yazmaya devam etsinler. Not alacağız onları. En kısa zamanda bakacağız arkadaşlar. Ben yani yayını sonlandırmıyorum şu anda. Sadece kendimi sonlandırıyorum. Yayın bir süre daha devam etsin. Siz hisselerinizi yazın arkadaşlar. Hatta şöyle de yapabiliriz. Moderatör arkadaşlarım yeni bakılmış hisselerin linklerini atarlar size. Bakılmamışları da şey yaparız. Not alırız. Hafta sonu bakarız arkadaşlar. Olur mu? O şekilde yapalım. Merak etmeyin, ben buradayım. Yeni yılda birlikteyiz arkadaşlar. 2021 yılında birlikteyiz arkadaşlar. Merak etmeyin. İnşallah zarar etmeyeceğiz artık. Acele etmeyeceğiz. Sabredeceğiz. Diplerden, köşelerden hisseleri alacağız. Manipüle edenler var ya, manipüle edenlerin hisselerinin elinden alacağımızı düşünüyorum ben. O manipüle edenler var ya, acele etmeyerek, sabırla alacağız. Onlarda sabır var da bizde yok mu sanki? Bizde de var. Bizde kralı var. Evet. O yüzden hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Aceleye de gerek yok. Burada da acele etmenize gerek yok. Çok teşekkür ederim. Tekrar yeni yılınızı tekrar kutluyorum.